Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Selman, ikinci ismim Efe, soyadım Gülyaprak. YEDİ VADİ Okulları'nda okuyorum, 7. sınıf öğrencisiyim.
Selman, nelerden hoşlanıyorsun? Neler yapmayı seversin?
Kodlama yapmayı, satranç oynamayı ve benzeri sanat gibi işlerden hoşlanıyorum. İlk olarak Scratch adında bir yerden blok kodu yapmaya başladım. Daha sonrasında C# ya da Unity gibi yerlerden yapıyorum. Şu an daha çok kodlamayı tasarım amaçlı kullanıyorum. YEDİ VADİ Okulları'nda Python yapıyoruz. Web site oluşturma gibi proje işlerimizi görüyoruz.
YEDİ VADİ okullarında seni mutlu eden farklı etkinlikler de var mı?
Spelling Bee gibi İngilizce yarışmaları ya da daha önce yaptığımız debate yarışmaları, münazara yarışmaları ve benzeri yarışmalar hoşuma gidiyor. Büyüyünce yazılımcı olmayı istiyorum. Web sitesi oluşturmayı, kendi işimi kurmayı falan ve benzeri. Bu tarz. Future Today.